Koruyacaksın?
Adam şimdi getiriyor yazlık talebeyi. Hocam al bunu okut diye. Kur'an kursuna getiriyor. Hocam sen diyor bunu Kur'an'dan önce edep öğret diyor. Veyahut işte efendim söyleyeyim e, günlük hayatı nasıl davranılması gerek. Annesine babasına nasıl davranması, özellikle böyle geliyorlar. Annesine babasına karşı nasıl davranması gerek. Önce bunu öğret. Tabii bir ay geçiyor. Çocukta bir gelişme yok bu hususta. Diyor hocam diyor niye böyle? Ya kardeşim o çocuk benim talebem olmadan önce zaten Enes Batur'un talebesi. Tamam mı? O çocuk benim rahleme oturmadan önce zaten Enes Batur'un rahlesine oturmuş.
Doğru doğru.
Veyahut da onun bunun.
Eğitimini almış. O orada bütün tedrisatı bitirmiş orada.
He. Tedrisat ben daha bu çocuğu ne vereyim? Yani bu çocukta bir kalıp oturmuş. Davranış kalıbı oturmuş.
Bizim nesil hani doksanların nesil, nesiller diyeyim. Belki biraz da bu işin sonlarıydı yani. Biz cep telefonunun içinde doğmadık. Bizim zaman çocukluğumuzda sosyal medyada yoktu. Böyle çok ya
Ben çok erken yaşta Facebook açtım. on beş yaşındaydım.
yani o <laughs> hani cep telefonu yok, sosyal medya yok. Yani algının bozulacağı ortam az, dar. E, mahallede, sokakta büyümüş çocuklar olarak hani şey dedim yani sokağa çıkıyorsun, böyle bir gördüğün bir ortam yok. E tamam.
Seksek var.
Top oynuyorsun. Hani işte taşla oynuyorsun, bilye oynuyorsun, o bu filan öyle geçiyor. Oyunla geçiyor çocukluğun. Söylemesi hep saf gibi <laughs> büyüyor. Yani hiçbir dünyayla alakalı hiçbir şeyin yok.
Evet.
Ama şimdi çocuk ya altı yedi yaşında çocuk sosyal medyayı bir kullanıyor. YouTube'u bir kullanıyor. Her şeyden ulaşabiliyor çok hızlı. Bilgi edinebiliyorsa çok güzel. Ama çocuk işte kimin rahlesine oturuyor burada? Yani bu bilgiyi kimden ediniyor?
Evet.
E şimdi algı bozulduktan sonra da bunu toparlayamıyorsun. Çok küçükten bu algıyı kontrol etmen lazım. Kendi çocuğunda. Nasıl kontrol edeceksin? Bilmiyorum. Allah çocuk büyütenlere gerçekten kolaylık versin. İşin içinden çıkılmaz bir hale gidiyor.
Maalesef.
Nasıl toparlanır bilmiyorum. Şimdi biz tabii hani çocuğum olmadığı için bana konuşması kolay. Ama çocuğu olan insanlarda gerçekten görüyorum. Bunun zorluğunu da yaşıyorlar. Ne, ne yapılacağını da bi- bilemiyorsunuz herhalde hocam. Yani hani siz <laughs> hani siz zorlanıyorsanız misal böyle bir tedrisat eğitimi almamış bir aile ne anlatacağını da bilmiyor çocuğuna. Nasıl koruyacak?
Problem olduğunu da bilmiyor ki.